Bakın, evet, çağdaş dünyanın o dönemki e, mevzuatları hızlı bir oluşum içerisinde olan devlet yapısını tahkim etmek adına alınmış olabilir. İsviçre'den, İtalya'dan, e, Fransa'dan alınmış olabilir. Fakat bunlar hala günümüzde kendi toplumumuzun özüyle bağdaşmış bir durum teşkil etmemektedir. Bunu bir hukukçu olarak söylüyorum. Hı hı. Girdiğim dosyalarda, duruşmalarda değerli e, hocam da burada bilir. E, maalesef çok e, anlamlandıramadığımız fakat kanunun hakime verdiği yetkiyle haklı olduğu bir sürü sonuç ortaya çıkmaktadır. Biz TÜRKAD olarak şunun planlamasını yapıyoruz. Anadolu'da tüm grupları, tüm cemaatleri, tüm medeniyetleri kapsayan bir hukuk çalışması, çalıştayı yapacağız. Ve işin sonunda e, biz
Tüm grupları, tüm
Bu gruplardan,
evet
cemaatleri dediniz.
cemaatlerden falan maksat nedir?
şöyle, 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 hayır, hayır.
Sen daha beter etnikçilik yapıyorsun o zaman. Yani Allah korusun.
Bizim yok. Bizim örfi hukukumuzla, hayır, tam da bir araya getirmek için.
Yani milleti bir araya getirmek mi yoksa ayrıştırarak? Evet. Nasıl ayrı bir araya?
Bizim, bizim tabii ki ayrı.
Millet ayrı mı şu anda?
Bizim örfi hukukumuzla, yani hı hı.
Hı.
binlerce yıldır, yüzyıllarca uygulanan örfi hukukumuzla çağdaş dünyanın kabul ettiği bireylerin özgürlüklerini, temel hak ve menfaatlerini teminat altına alan uygulanma ile e, kesin ve doğru sonuca ulaşılan mevzuatı birleştirerek Türkiye'ye özgü, Türkiye'yi daha demokratik, daha e, hür, daha atılımcı seviyeye çıkaracak bir hukuk sistemi ve tabii bağlamında bir çatı olarak bir anayasa inşa etmektir. Bugün